Merhaba Hercai izleyicileri. Hercai'de Reyyan hafızasını kaybetti. Bu üzücü videoya geçmeden önce YouTube kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kimler Hercai'yi seviyor sayımızı görelim. Hercai yeni bölümde Reyyan şoku yaşanacak. Reyyan ve Miran bilindiği gibi ata beraber binmişlerdi. Reyyan Miran'a yalnız kalmak istediğini söylemişti. Miran da Reyyan'ı yalnız bıraktı. Ancak Reyyan beklenmedik bir kaza geçirir. Reyyan'ın atının önüne bir şey geçmesi sebebiyle Reyyan aniden attan düşecektir. Attan düştüğü an Reyyan kafasını taşa çarpacak ve böylelikle Reyyan hafızasını kaybetmiş oluyor. Reyyan'ı bulunduğu yerden ise gizemli kişi kurtaracak. Gizemli kişi oradan Reyyan'ı alacak, en yakın bir hastaneye götürecek, tedavisini edecek. Ancak Reyyan geçici bir hafıza kaybını yaşayacak ve böylelikle bir süre Reyyan hiçbir şeyi hatırlamayacak. En yakın sevdiği adam Miran'ı ve onu seven babası Hazar'ı bile hatırlamayacak. Sizler de Reyyan'ı ve Miran'ı seviyorsanız, Reyyan hiç üzülmesin diyorsanız, Reyyan'ın hafızası tekrar gelsin istiyorsanız YouTube kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.